Halk arasında itibar görmek ve görenin sevgisini kazanmak için dua. Ya Rahmane külli şeyin ve Rahime. Her kim bu ismi şerifin zikrini virt edinirse, kalbinde olan her ne çeşit kasvet, evham ve üzüntü varsa zail olur. Cenab-ı Hak o kulunu düşmanlarının şerlerinden korur, kendisini her gören sever, şefkat ve merhametle nazar olunur ve her istediğini yapar. Bu ismi şerif porselen bir tabağa yazılıp su ile silindikten sonra kendisinde humma olan bir kimseye içirilirse pek kısa zamanda hummadan eser kalmaz. Hasta iyileşir, harareti düşer. Her kim bu ismi şerifi Cuma günü zühre saatinde sağ avucuna yazıp kendisine hal gelinceye kadar zikre devam ederse kendisini gören herkes sever, halka her istediğini yaptırır. Ya kayyumu fela yefutu şey'ün min ilmihi ve la yauduh. Her kim bu ismi şerifi her gün 27 kere okursa ve buna 40 gün devam ederse Cenab-ı Hak o kulunun kalbine inkişaf verir. Düşünceleri sınırsız derecede isabetli olur. Kalbinden hikmet pınarları kaynar. Hafızası kuvvetlenir, unutkanlığı zail olur. İşittiği ve okuduğu her şeyi hafızasında tutar. Her kim bu ismi şerifi her gün bil adet ve kendisinde bir cezbe hali oluncaya kadar okursa Cenab-ı Hak o kulunu esrar-ı kainatın sır hazinelerine muttali kılar. Malı çalınan bir kimse pazartesi gecesi bu ismi şerifi 124 kere okur ve yatarsa gayip olan malın o andaki durumunu ve yerini görür. Ya ilahel alihetir rafi'u celalüh. Her gün 5 vakit namazdan sonra 20 kere bu duayı okuyan kimse kısa zamanda fakirlik ve zaruretten kurtulur. Bolluk ve huzura kavuşur. Her an derece ve mertebesi yükselir. Dünya ve ahiret saadetlerine nail olur. Cenab-ı Hak bu ismi virt edinen kulunu nastan
müstağni kılar. Ya alime şamihi fevka kulli şeyin ulufür tifahi.
Bir perşembe günü bu ismi şerifi 1700 kere okuyup herhangi bir kimseden bir isteğinin olmasını dileyen mutlak mağlubuna nail olur. Arzusu reddedilmez. Bu ismi şerifi virt edinen kimse meratibi âlânın en yüksek derecelerine yükselir. Herkesin sevgilisi, her işinde başarılı, büyük ve nüfuzlu kimseler yanında muhabbetli görünür. Çok bol bir rızka nail olur. Rızkın açılması ve bolluk berekete kavuşabilmek için okunacak önemli bir dua. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece abdest alınarak Yasin suresi okunmaya başlanır. Okunurken Selamun gavlen min Rabbi Rahim ayeti 21 defa okunur ve Yasin suresi bittikten sonra Allahümme inni eselüke bihakkı hazihi suretil şerifeti bihakkı selamun gavlen min Rabbi Rahim en terzukni rızkan halalen tayyiben Allahümme inni euzubike min şiddetil fakri ve belaet dine Allahümme alani mineşşakirin duasını okursanız biiznillah zengin olursunuz, bereketiniz ve rızkınız artar. Fein tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. Bu ayet hakkında sahabe-i kiramdan Ebu Derda Hazretleri Peygamber Efendimiz'den şöyle bir hadisi şerif nakletmektedir. Ki bir kimse bu ayeti her gün 7 defa okumaya devam ederse her dileğine ulaşması için bu ona yeterlidir. Yine Peygamber Efendimiz'den naklolunan bir rivayete göre bu ayeti günde 7 defa okumaya devam eden kimse yıkıntı ve çöküntü altında kalarak, suda boğularak, ateşte yanarak ya da vurulmak suretiyle ölmekten kendisini korumuş ve kurtarmış olur. Biiznillah. Konuşma zorluğu olanlar için okunacak dualar. Kekeme ve konuşamayan çocuklar için 1. Kaside-i Bürde. 4 yaşına geldiği halde konuşamayan bir kız çocuğuna Kaside-i Bürde okundu. Dilsiz, lal sanılan kız çocuğu konuşmaya başladı. 2. Kekemelik için her gün 3 defa İnşikak suresi okunur. 3. Konuşmakta güçlük çeken çocuk üzerine her gün İsra suresi okunursa şikayetleri kaybolur. 4. Konuşmakta güçlük çeken bir kimse her gün bir bardak suya 801 defa Ya evvel Celle Celaluhu, Ya ahir Celle Celaluhu ismini okuyup içerse bu dertten kurtulur.
Günlük sakızı çiğnenmeye devam edilir. Ördek eti, güvercin yumurtası ve zeytinyağı da pişirilip kekeme çocuklara dualarla birlikte yedirilir. Yine kekemelik için diğer bir dua terkibi. Taha suresi 27. ayet kekemelik çeken, konuşması zor olan kişiye 7 gün boyunca 21 defa Besmele-i Şerif ile başlanarak okunur ve ağzına üflenir. Arapçası Besmele-i Şerif ile aşağıdaki gibidir. Okunuşu Bismillahirrahmanirrahim. Vehlul ukdeten min lisani.